Merhaba sevgili boğalar. Bugün yirmi altı Şubat iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün özellikle e, yapmak istediğiniz bazı günlük rutinleriniz, birikmiş işlerinizle ilgilenmeniz gerekebilir. Ufak tefek bazı engellerle karşılaşmanız mümkün. E, ev veya ofisinizde kullandığınız araç gereçlerde bazı sorunlar çıkabilir veya yanınızda çıkan, e, çalışan kişilerle iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. E, daha sakin ve kararlı olmalısınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi beş Şubat iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay güne sorumlu ve çalışkan enerjiler veriyor. Bugün iş, kariyer, aile ve aileyle ilgili sorumluluklarımız öne çıkabilir. Ay sabah saatlerinden itibaren Plüton'la kavuşup Uranüs'le kare ve Jüpiter'le karşıt pozisyonda olacak. Oldukça kararlı ve hırslı olabileceğimiz için birçok işle aynı anda ilgilenebiliriz. Venüs ve Satürn arasındaki olumlu görünüm çevremizden ve otorite kavramlarından destek bulabileceğimizi gösteriyor. Ancak gün içerisinde beklenmeyen bazı ani durumlarla da karşılaşabiliriz ve üzerimizde duygusal baskı hissedebiliriz. Biraz esnek olmaya çalışmalı, isteklerimiz konusunda çok aceleci ve ısrarcı olmamalıyız. Merkür Retrosu'nun da devam etmesi iletişim sorunları ve gecikmeleri e, yaratabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.